Dostlar, 27 Kasım 2025 9.45 eşleşmeleri de belli oldu. 9.55'e kadar bunlar değişebilir. Bunlar sadece teorik eşleşmeler arkadaşlar. Yükselen 287, düşen 75 adet hisse gözüküyor şu anda 9.45 itibariyle 27 Kasım'da. Edip tavan gözüküyor. Lidya Yeşil Enerji tavan, Mopaş tavan, MetTR tavan gözüküyor. Big TK'de arkadaşlar tavana en yakın hisse olarak karşımıza çıkarken taban kısmına baktığımız zaman Tera taban, Borleso taban gözüküyor. Özyaşar, Fener, BMSTL, Ensari, Lider, Peker, Gezinomi, Beyaz arkadaşlar tabana en yakın hisse olarak karşımıza çıkarken işlem hacmi olarak baktığımız zaman Tera arkadaşlar eksi 10'la ve en yüksek işlem hacmiyle ilk sırada olarak karşımızda. Ereğli, Pahol'da bunları takip ediyor diyelim. Şöyle tabloyu küçültelim, aşağı doğru kaydıralım. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar hisselerinizin teknik olarak değerlendirmesini istiyorsanız aşağıdaki katıl butonundan haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse paketlerini üye olarak da hisselerinizin teknik analizinizi isteyebilirsiniz. Bunun dışında TikTok'tan da profil sayfamdan abone kısmından da abone olursanız aynı haklara sahip olursunuz. İyi günler diyorum, sağ olasınız.